Merhaba arkadaşlar, Dileğin Hobileri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle bir kordon çanta sapı yapacağım. Makrome ipinden böyle çantalara çok sağlam bir ip arkadaşlar bu model. Şöyle döne döne balık sırtı gibi oldu. Sizlerle bunları da paylaşmak istedim. Şimdi bu şekilde makrome ipim var arkadaşlar. Şu şekilde bu modeli çantalara uzun ya da el çantalarına küçük olarak da yapabilirsiniz. Şu şekilde ipimi böyle bir zincir bol çekiyorum arkadaşlar. Şöyle buraya 4 adet sarıyorum. Şöyle 1, 2, 3, 4 adet tığımı bunu böyle topladıktan sonra tek seferde bunu bu aradan böyle geçiriyorum. Şu şekilde. Hemen bir zincir çekiyorum. Döne döne oluyor arkadaşlar bu. Hemen ortalayıp bu aradan
Sana vurmak zorunda bıraktığını gerizekalısın dedim. Ben değilim. Ben değilim dedi aslında.
şuradan
X'i ben buldum oğlum.
şöyle aradan, ipimiz biraz kalın arkadaşlar, aradan biraz zor çıkıyor. Hemen iki bırakıyoruz.
İşte X6 ya C ben gördüm.
Şuraya şöyle böyle aradan 2
Oğlum ben buldum X'i. Bir de diyor sen report edildi. Hemen milletin kalbine
4 oldu. Burayı tekrar şu şekilde topluyoruz. Bu aradan çıkarıyoruz. İpim biraz kalın arkadaşlar. Siz kordonu düz olmayanla yaparsanız bu modeli çok da daha hoş olabilir. Şöyle yaptıktan sonra bunu buradan topluyoruz. Şöyle aradan çekeceğim.
Bu kalsın ya.
Buradan böyle dönüyoruz. Tekrar bu fıstığımızın arasından
Daha hala bu çekiyor sanki.
geçiriyoruz.
İki tanesini bırakıyoruz. Tekrar 4 4 yapıyoruz. Şöyle yavaş yavaş yapıyorum ki kolay olduğunu öğrenin arkadaşlar. Şöyle 2'ye bıraktıktan sonra burayı 4 çekip bunu buradan
İki kat önce alacak fare gördüm. Bir kat daha ikinci katta
topluyoruz.
fareyi gördüm. Fare görünce yanmak zorunda kaldım.
Şöyle
Burada iki
döne döne kordonumuz oluşuyor. Hemen buradan bir zincir çekiyorum. Dönüyoruz.
Şehidin kuyruğunu gördüm.
Şuradan 2 bırakıyoruz arkadaşlar. 2 bıraktıktan sonra hemen aradan 2 bırakıp 1 2
Böyle aşağı indim. Bir baktım seni gördüm.
3 4 böyle topluyoruz.
Bilmiyorum, ikinci kat orada mis çekti.
Bunu büzüyoruz.
Üçüncü katı da ben çektim.
Şöyle çanta kordonumuz oluşmaya başladı arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Hemen bu araya ip almadan tekrar 2 oradan bırakıyorum, 2 buradan tam ortalayıp bu kordonumuzu ortalayıp aradan geçiriyoruz. Şöyle yapayım.
Yapabildiğim buradan çıkmak.
Böyle 4 adet tekrar böyle devam ediyoruz. Biraz ip yordu beni arkadaşlar. İpimizin düz yuvarlak kordon olsaydı bu kadar zorlanmazdık. 4 adet yaptıktan sonra hepsini bu şekilde topluyoruz. Şu şekilde.
Ben mikrofonu kapatıyorum. Gelene kadar
Böyle böyle devam ediyoruz. Kordonumuzu bir zincirle dönüyoruz. Döne döne oluyor arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şu aradan yerini ayarlıyoruz. Aralardan tam iki oradan iki buradan bırakıp kordona böyle devam edeceğiz. 4 sarıyoruz, 2 2 bırakıyoruz. Şu şekilde topluyoruz. Buradan Buradan büzüyoruz. Bir zincirle dönüyoruz. Gene aynı bu şekilde iki tane bıraktıktan sonra şöyle kordon 4 adet yaptıktan sonra hepsini birlikte bu şekilde topluyoruz. Bir tane daha yapayım arkadaşlar. Bir zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. 1 2 bırakıyoruz. Hemen bu aradan 2 adetin üzerinden şöyle sarmaya tekrar 4 adet sarıyoruz. 2 2. Tığım biraz takıldı arkadaşlar. Şöyle iki aradan 3 böyle 4 oldu. Bunu topluyorum. Büzüyorum şu şekilde. Böyle saç örgüsü modelini de aldı arkadaşlar. Bir zincir çekip hemen dönüyoruz. Döne döne 2 bırakıyoruz. Bu şekilde. Bundan modelden arkadaşlar kemer de yapılabilir. Bu modeli böyle balık sırtı gibi oldu. Elbiselere, pantolon kemerlerine süs olabilir boncuklarla. Çok hoş, gösterişli bir model oluyor. Ben de bu ipi kullanmak için bu şekilde bu ipi seçtim. Ama biraz zorlandım arkadaşlar şu şekilde. Çekmesi biraz zor oldu bu ipin. Böylece fıstığımızı da bitirdik arkadaşlar. Şimdiden beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalın.